Şimdi bir de seçimde şöyle bir mesele var. Bu seçim 14 Mayıs'ta yeni kanunla, yeni seçim kanunuyla mı yapılacak, eski seçim kanunuyla mı?
7 Nisan'da bile yapılsa bu seçim, bu kanun uygulanır. Seçimin yapıldığı gün, seçim günü.
Seçim bir süreçtir. Seçimin yapıldığı günden ibaret değildir. Yani seçim kararının alındığı günden itibaren seçimin yapıldığı, hatta seçim sonuçlarının kesinleştiği güne kadarki süreci kapsar.
Oy verme gününden geriye doğru hesaplanacak 60 günlük sürenin ilk günü seçimin başlangıç tarihidir.
Seçimin bir gün olmadığını, oy verme gününden geriye doğru hesaplanacak 60. günün seçimin başlangıç tarihi olduğunu işaret ediyor bu madde bize.
Seçimin 14 Mayıs 2023'te yapılacağının işaret edilmesiyle yeni tartışma başladı. 6 Nisan'dan sonra seçim barajını %7'ye düşüren, ittifakın ortak oylarını milletvekili dağılımında etkisiz kılan yeni seçim kanunu hayata geçecek. 2021'de yeni kanun çıkartıldı. Seçim kanununa göre yeni yasanın uygulanması için bir tam yılı doldurması gerekiyor. Tartışma da tam bu noktada başlıyor. Seçim kararı 6 Nisan'dan önce belirlenirse eski seçim kanunun uygulanacağını savunanlarla seçim tarihinin açıklandığı gün değil, sandığın kurulduğu gün baz alınır diyenler ikiye bölündü.
14 Mayıs tarihli bir seçimin süreci 60 gün geriye gittiğinizde 14 Mart itibariyle başlamış olur. Bu da 6 Nisan tarihli değişikliklerden öncesine denk geleceği için bu değişikliği 14 Mayıs tarihli bir seçimde uygulayamaz.
Anayasa seçim gününü esas almış. Seçim gününü. Seçim gününden itibaren ki bir yıl. Yani seçim takviminin kabul edilemez.
Mart'ta seçim startı verilecek. Bir seçim startından sonra 60 gün Mayıs'a geliyor. Seçim süreci Mart'ta başlayacağı için yeni yasa uygulanamaz. Hani bunu da hukukla açıklıyoruz.
Anayasa son derece açık ve net, oy kullanma günü olarak değerlendirilir.
Sadece iktidar değil, muhalefet de kendi içinde farklı görüşleri savunuyor. Anayasa 67. maddede seçim yasasında yapılan değişiklikler bir yıl sonra hayata geçer diyor. Seçim kanununda da seçim takvimi seçimin başlangıç tarihi diyor. İki farklı yorumun çıkması da bundan kaynaklı.
Birisi seçim takviminin başlangıcı, diğeri ise anayasadaki amir hüküm. Anayasayla yasa çatışırsa hiç şüphesiz ki anayasa hükmü uygulanır.
Tartışılabilir ama son sözü Yüksek Seçim Kurulu söyleyecek ve o da anayasaya ve mevcut kanunlara uygun bir şekilde söyleyecek. Geçmişten beri uyguladığı şekilde.
YSK'nın tüm kararlarına ve uygulamalarına karşı gerekli itirazlar yapılacaktır.
Düğümün çözümü için yine son kararı Yüksek Seçim Kurulu verecek.
Ah ah, bakın her şey gidiyor gene YSK'ya, Yüksek Seçim Kurulu'na bağlanıyor. Dilimde tüy bitti. Yüksek Seçim Kurulu verdiği kararlar temyiz edilemeyen bir mahkeme. O zaman verdiği kararlarla ilgili eğer millete bir sorumluluğu varsa Yüksek Seçim Kurulu'nun, hadi kimseye yok. Millete de mi yok? Millete açıklama yapacak. İstanbul seçimini hiçbir şikayet, suç duyurusu, mahkumiyetle sonuçlanmadığı, hepsi düştüğü halde koca bir milleti, bu ülkenin seçmenini bir seçimi iptal edip tekrar seçime niye götürdü?
Ya niye bunu açıklamıyorlar? Bak her şey oraya bağlanıyor. Yine YSK karar verecek, YSK karar verecek. Bakalım ne kararlar verecek. Bakalım ne kararlar verecek. Ayrıca sorumluluğun boyutunu anlıyorsunuz değil mi? Yüz binlerce genç 14 Mayıs'tan 18 Haziran'a, 18 Haziran'dan 14 Mayıs'a seçim alınırsa yaşı tutmayacağı için oy kullanamayacak. Bir hakkını kaybedecek. Peki onlarla ilgili seçim uygulamaları, yani işte seçmen listeleri, şunlar bunlar. Eğer 60 gün önce başlayacaksa seçim takvimi, yeni kanuna göre, şimdi yapılan iktidarın kendi keyfine göre yaptığı kanuna göre yapılacaksa bütün bunlardan itirazlar çıkabilir. Bir izleyicimiz diyor ki mesela, öyle şeylerden endişe eder olduk ki diyor. Şimdi diyor bakın bu hale gelmiş. Aklımdaki soru şu diyor, 14 Mayıs günü yapılacak seçimi Erdoğan kaybederse AK Parti'de çıkıp aday olması anayasaya aykırıydı zaten diye. Mesela Yüksek Seçim Kurulu'na başvurup seçimi tekrar ettirmek isterse ne olacak? Abi Allah'ım ya Rabbim, yani işte memleketteki durum budur ya. Karma karışık kafalar ya.